Merhaba çocuklar. Hiper matematiğin yeni nesil sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuz, şekil birde verilen kare şeklindeki bir kağıt şekil ikideki gibi yukarıdan aşağıya, daha sonra şekil üçteki gibi soldan sağa doğru köşeler üst üste gelecek şekilde ikiye katlanıyor. Katlanmış kağıtta şekil dörtte kesikli çizgilerle gösterilen kenarlarının orta noktasından geçen kare biçimindeki parça kesilip atılıyor ve kağıt açılıyor. Atılan parçanın alanı şekil birdeki parçanın alanının kaçta kaçıdır demiş. Şimdi çocuklar şekilleri incelediğimizde dördüncü şekilde kesilen yerlerin bakın küçük bir yer olduğu görülmüş, görülüyor ama şurada şekil dörtte kesikli çizgilerle gösterilen kenarlarının orta noktasından geçen, kenarlarının orta noktasından geçen kare biçimindeki parça kesilip atılıyor diyor. Şekli şöyle düzeltiyoruz. Kenarlarının orta noktasından geçen, bakın bunun da orta noktasından geçecek. Tamam mı? Kesikli çizgiler boyunca kesilip atılıyor. Bu bize şunu gösteriyor. En baştaki şekle dönelim. Bakın katladığı zaman ne yaptı? Bu en baştaki şekli ortadan ikiye böldü. Yani şöyle bir çizgi koyalım. Bu şekilde. Heh. Şimdi en son şekilde de kenarların orta noktasından kesince bakın çocuklar şöyle kesmiş oldu. Şuradan kesecek tabii. Şöyle bir kare kesecek. Arkasından da kesilmiş olacak bu. Dolayısıyla şuradan da şöyle bir çizgi çekeceğiz. Şimdi bunları orta noktasından kestiği için en sonunda ortadan da bir çizgi çekmemiz lazım. E tabii bu ön yüzünde gördüğümüz yüzde yapılan arka yüzde de olacağı için yukarıya da böyle bir çizgi, çizgi çekmemiz lazım. Çektik. Peki bunu yukarıdan aşağıya da kenarlarının orta noktasından kesmişti şuradan. O zaman ne oldu? Burada da aynı şekilde kare olduğu için şöyle önce katladı. Şu ortadan şöyle bir çizgi çekelim. Katladı. Sonra da kesmek için şuraları belirledi. Tam orta noktalarını. Ve ne yaptı? Kesti. Nereyi kesecek? Bakalım. Şimdi çocuklar bu katlamadan sonra şu gösterdiğim yeri keserse bu birim kareler kesilmiş olur.
Kırmızıyla boyadığım yerler kesilmiş, parça alınmış olur. İşte bu parçanın alanı dört tane kare boyadık ya. Bu kesilen parçanın alanı dört birim karedir. Başlangıçtaki şeklimizin alanının içerisinde kaç tane birim kare var? Bakın dört, sekiz, on iki, on altı ya da dört kere dört on altı. Bir kenarı dört birim ayrılmış. Büyük karenin alanı da on altı birim kare. Peki on altıda kaçı kesilmiş? on altıya bölmüş o zaman bizim bu ilk baştaki kağıdımızı. dört parçasını kesmiş. İşte dört bölü on altıdır. E, atılan parçanın alanı şekil birdeki parçanın alanının on altıda dördüdür. Şıklarda yok. E, şıklarda sadeleştireceğiz, bakacağız ondan sonra. Yani yoksa dördü dörde böl bir, on altıyı dörde böl dört. bir bölü dört. İşte A seçeneğinde. Kesilen parça tüm kağıdın dörtte biridir diyoruz. Aşağıda dört yüz seksen gram ve altı yüz gramlık iki pizza gösterilmiştir. Ali ve Yusuf adında iki arkadaş bu iki pizzayı eşit olarak paylaşacaklardır. Ali küçük pizzanın dörtte üçünü alıp büyük pizzanın kaçta kaçını alırsa bu paylaşımı eşit şekilde yapmış olur demiş çocuklar. Şimdi çocuklar iki tane pizza var. dört yüz seksen gram, altı yüz gram. Bunların toplamını ikiye böleceğiz ki Ali'ye kaç gram pizza düşmelidir bulacağız. dört yüz seksen gramla altı yüz gramı toplayıp bin seksen gram eder. ikiye böldüğümüzde bin sekseni Ali'ye kaç gram pizza düşer buluruz. onda iki beş kere. beş kere iki on. Çıkardık. sekizi indirdik. dört kere var iki sekizin içinde. dört kere iki sekiz sıfır. sıfırı indirdik. sıfırda iki olmadığı için buraya bir sıfır koyuyoruz. Bakın Ali'ye beş yüz kırk gram pizza düşmüş. Eşit şekilde paylaştıklarında. Peki bu beş yüz kırk gramın bir kısmını almış mı Ali? Almış. Ne diyor? Küçük pizzanın dörtte üçünü aldı. dört yüz seksen gram küçük pizzamız. dört yüz seksenin dörtte üçü kaç? Onu bulacağız. Kaç gram aldı, almış bakacağız. dört yüz seksenin dörtte üçü nasıl bulunur çocuklar? dört yüz seksen dörde bölünür. Bir kere. sıfır, sekizi indirdik iki kere. iki kere dört sekiz, sıfır, sıfır indirdik yok.
sıfır yazıyorum. E, dörde bölünür. Çıkan sonuç ile üç çarpılır. üç parçasını almış. yüz yirmi ile de üçü çarptığımızda sıfır, altı, üç, üç yüz altmış gram aldığını görüyoruz Ali'nin. Aldı. Nereden aldı? Küçük pizzadan. Peki beş yüz kırk gram olması için büyük pizzadan kaç gram alması gerekir? beş yüz kırk gramdan üç yüz altmış gramını çıkarıyoruz aldığını. sıfır, sekiz, bir. yüz seksen gram alması gerekir büyük pizzadan Ali'nin. Peki yüz seksen gram, yani burada bize kaç gram alması gerekir büyük pizzadan demiyor. yüz seksen gram aldığında bu büyük pizzanın kaçta kaçını almış olur Ali? Onu soruyor bize. Onu da şöyle düşüneceğiz çocuklar. Büyük pizzamız altı yüz gram değil mi? altı yüz gramı paydaya yazacağız. Peki Ali altı yüz gramdan kaçını alacak? Kaç gramını alacak? yüz seksen gramını alacak. Onu da paya yazacağız. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bu pizzayı altı yüze böl. bir gram, bir gram, bir gram. Böldük. altı yüzde kaç parçasını alırsa yüz seksen gram almış olur? Tabii ki yüz seksen parçasını almış alırsa olur. Bunu da çocuklar şıklarda göremediğimiz için sadeleştireceğiz. yüz seksen ile altı yüzü sadeleştirelim. Kolay olsun diye önce ona bölelim. Bakın ikisi de ona bölünüyor. yüz sekseni ona böl on sekiz. altı yüzü ona böl altmış. Yine sadeleşir. on sekizde altmışta altıya bölünür. on sekizi altıya böl üç. altmışı altıya böl on. Artık sadeleşmez. Gördüğünüz gibi Ali büyük pizzanın onda üçünü daha almış alırsa, alırsa bu paylaşım eşit olur. Yani Ali'nin beş yüz kırk gram, Yusuf'un da beş yüz kırk gram aldığını tespit etmiş oluruz. Dolayısıyla C şıkkıdır diyoruz çocuklar. Evet, üçüncü sorumuz. Kerem oyuncak arabasının boyunu on santimetrelik bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre oyuncak arabanın santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi çocuklar, oyuncak arabanın arkasından başlangıç yerinin bakın ikiyi gösterdiğini, ön tarafından da sekizi geçtiğini görüyoruz. Şurada sekizi geçmiş. Hangisi olabilir diyor. Biz sıfırdan başlamamış bakın. Arkasıyla önünün arasındaki uzaklığı şöyle bir ölçeceğiz. sekizden ikiyi çıkar altı. Ama sekiz değil bakın, ucu tam sekizde değil. Yani sekizden ikiyi tam altı santim diyemeyiz. altı santimetreden fazla. altı ile altı buçuk arasında veya en fazla altı buçuk diyebiliriz.
İşte altı ile altı buçuk arasında ya da altı buçuk olan burada hangisi var ona bakacağız. Hangisi olabilir? on beş bölü ikiyi tam sayılı kesir olarak yazarsak on beş ikiye böldüğümüzde yedi kere var. yedi tam. on beşten on dördü çıkarın. iki kere yedi on dört. bir bölü iki olur. Bakın bu yedi tam bir bölü iki şu yarım olduğu için bir bölü iki yedi buçuktur. Bu olamaz. yirmi beşi üçe böldüğümüzde tam sayılı kesir yazarken sekiz tane üç var. yirmi dört eder. yirmi beşten yirmi dört çıkar. Bir parça kalır. bir bölü üç. sekiz tam bir bölü üç. Bu da sekizden fazla. yirmi altı bölü dördü tam sayılı kesire çevirdiğimizde yirmi altıyı dörde böl altı kere. altı kere dört yirmi dört. yirmi altıdan yirmi dördü çıkar. iki kalır. iki bölü dört. Bakın bu da altı tam iki bölü dört. Ee, bu iki bölü dördü sadeleştirdiğimizde bir bölü iki de olur. altı tam bir bölü iki yani altı buçuk. altı buçuk olur. Şimdi otuz dört bölü beşe bakalım. otuz dördü beşe böldüğünüzde altı tam. beş kere altı otuz. otuz dörtten çıkardığınızda dört bölü beş olur. Şimdi bakın çocuklar. Bu da altı tam dört bölü beş de altı tane e, santimetre geçmiş. yedinci santimetreyi beşe bölmüş. dördünü e, sıfırdan uzaklaşarak gitmiş. Yani bu da yediye yakın. E biz ne demiştik? altı buçuğu geçememiş. Bakın altı buçuk şurası. Yani sekiz buçuk ama bu arabanın arkasından önüne kadar altı buçuk santimetre buraya kadar olan yer. altı buçuğu geçememiş. E altı buçuk olabilir mi? Olabilir. En yakın seçenek C seçeneği, yani yirmi altı bölü dört, altı tam iki bölü dört olduğu için bu arabanın boyunu yaklaşık olarak bu şekilde ölçebiliriz. Dolayısıyla C seçeneği olacaktı çocuklar.